Ne yapıyorsun?
Hiç.
Ne yapmak isterdin şimdi, şu anda? Gel benimle.
Nereye Hazar?
Gideceğiz buradan.
Yapma Hazar, nereye gidebiliriz ki?
Sen orasını düşünme. Hadi gel.
Nereye dedim?
Nereye olursa. Buradan uzaklara. Gidebildiğimiz kadar uzaklara.
Uzaklara mı?
Hadi gel.
Ne yapacaksın Azzam Bey?
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Resul'ün ne edeceği belli olmaz. Gördün kelle koltukta. Aklı fikri öc almakta. Resul durmazsa onlar da durmaz. Resul'e kızıp kızıma zarar verirler mi Azzam? Git tut getir kolunda. Git al Zilan'ımı. Böyle iğne üstünde durmaktansa al getir kızımı. Toparlanıp Midyat'a dönelim. Benim gönlümü ferahlat. Azzam bir şey de. Böyle duracak mıyız?
Bırak. Düşüneceğim dedim. Rahat bırak beni.
Sahiden gidiyoruz Hazar.
Evet. Elbette. İyi misin sen?
Çok iyiyim, hem de çok. Hazar, İleride durur musun?
Efendim? Niye?
Dur lütfen, dur.
Ne oldu Zilan?
Geri dönelim.
Neden?
Kaçamayız. Nereye gidersek gidelim kendimizden, geçmişimizden kaçıp kurtulamayız. Onları da birlikte götürürüz.
Ne demek bu Zilan?
Kaçmakla olmaz Hazar.
Yani bırakalım hayatımıza hep başkaları mı karar versin? Zilan, babanla gidecek misin?
Hazar, lütfen beni eve götür. Lütfen.
Resul, yat uyu artık. Ne düşünüyorsun? Resul desene, ne yapacaksın şimdi?
Sus be yatsıbar, hesap mı vereceğim sana?
Çok üzülüyorum Resul. Sana yapılan bana herkesten çok dokunuyor. Ne yaparsan yap sana canım feda. Arkandayım.
Zilan inat edip kocasının yanında olursa bu meselenin sonu hiç iyi olmayacak. İş çığırından çıkacak. Demedi deme.
Hanım, bizim için İstanbul bitti. Güvendiğim dağlara kar yağdı. Dilan da yüzümü kara çıkardı.
Nasıl?
Bugün bunu yapan yarın neler yapar kim bilir.
O nasıl söz öyle Azzam Bey? Benim kızım pırlantadır.
Güvenimi yitirdi bir defa. Bundan sonra ne yapsa nafile.
Gençtir. Başında kavak yelleri eser. Yavruma bir şans daha ver. Bir kere daha sına.
Yalnız o değil hanım. Azizoğullarıyla barış yaptık, ortak olduk diye kalktık geldik. Ama bu saatten sonra barışın sürmesi zor. Dönüş hazırlıklarına başlayalım.
Bari Zilan'ım mutlu olaydı. Hiç değilse o mutlu olaydı.